Merhaba dostlar, ben RN Donanım. Şimdi burada açık açık net bir şekilde konuşacağız sizinle. Xiaomi telefon almamak için 5 neden. İlk nedenimizden başlayalım. Güncellemelerde sıkıntı yaratıyor. Xiaomi telefonları güncellemeleri önceden beta olarak veriyor. Bunları test ediyor. Hataları düzeltiyor. Önümüze sunuyor. Fakat güncellemelerde bazen çok hatalar yapabiliyor. Bu hataları yine düzeltiyor fakat eskisi kadar olmuyor. Umarım bunu MIUI 12.5 güncellemesiyle giderecektir diye düşünüyorum. Umarım giderirler. Özellikle batarya konusunda yeni güncellemelerle telefonların batarya performansını bayağı düşürüyorlar. Bunun yanında normal performansta da az bir şey kayıplar oluyor. Hani bunu gözle görüyorsunuz az bir şey de olsa. Çok nadir de olsa takılmalar oluyor. Bu şekilde sıkıntılar yaratabiliyor yeni güncellemeler için. Yani MIUI 12 sürümünde iyileştirdik dediler fakat daha da beter ettiler çoğu telefon için. Her telefon için demiyorum ama çoğu telefon için bu şekilde oldu. Evet, Xiaomi telefonları çok güzel, özellikleri falan çok güzel fakat çok büyük. Hani 6.67 inçlik telefonlar özellikleri iyi. Genellikle güzel özellikle telefon arıyorsanız ekranları çok büyük oluyor. Ağırlıkları 220 gram, 210 gram gibi ağırlıklara çıkıyor ve kalınlıkları da neredeyse 9 milimlik bir kalınlığa sahip. Yani çok fazla bir kalınlığı var, çok fazla bir ağırlığı var. Elle tuttuğunuz zaman hele küçük elliyseniz zorlukla tutuyorsunuz. Şöyle küçük modeller de var fakat bu sefer örnek veriyorum ki Note 8'e yöneldiniz. Bu sefer özelliklerden kısılıyor, bataryadan kısılıyor, işlemciden kısılıyor, kameradan kısılıyor. Bu gibi özelliklerden kısıldığı için hani fiyat performans telefonları onlarda fakat daha güzel özelliklerde telefon aradığınız zaman telefon ekranı maalesef ki büyüyor. Bu yüzden dolayı yapacağımız başka bir şey yok. Böyle bir şey düşünüyorsanız, telefonum küçük olsun, performansı iyi olsun diyorsanız o zaman Apple telefonlara bakabilirsiniz ya da Samsung telefonlara da bakabilirsiniz. Bu şekilde tercihler de yapabilirsiniz. Ama şu sıkıntısı var maalesef ki telefonun boyutu küçüldüğü için batarya da küçülüyor. Batarya küçüldükçe de eğer optimizasyonu iyi değilse işlemci ve ekran kısmında batarya süreleri büyük telefonlara göre düşebiliyor. Gelelim diğer bir nedenimize almamak için kamera arayüzü. Evet, kamera arayüzü çok kötü değil, başarısız değil ama yani fotoğrafları güzel çekmek varken neden daha kötü çekesin? Hani burada şöyle örnek vereyim size. Google'ın kendi kamera uygulaması var. Google'ın kendi kamera uygulamasını alıp Xiaomi telefonlara yüklediğiniz zaman çok güzel işleri cidden kameralarda başarabiliyorsunuz. Fakat tek lensle kullanabiliyorsunuz bunu. Yani ana kamerada kullanabiliyorsunuz. Ondan da bahsedeyim. Ama Xiaomi telefonun kendi fotoğraf uygulaması ile çektiğimiz fotoğraflarda sıkıntılar oluyor. Yani özellikle gece modunda bu çok belli bariz olarak belli oluyor. Normal dışarıda çektiğiniz gündüz fotoğraflarında fazla belli olmasa da yazılım konusunda kamerada az bir şey geride kalmış Xiaomi. Bunu düzelteceklerini düşünüyorum. Hani yavaş yavaş güncellemelerle birlikte bunların düzelteceğini düşünüyorum. Ama bir Google kamera yüklemenizi öneririm. Örnek veriyorum ki siz Xiaomi'nin Redmi Note 8 modelini aldınız. Redmi Note 8 modeli fiyat olarak cidden çok iyi bir telefon ve özelliklerine göre çok iyi bir telefon. Ama şöyle bir şey oluyor. Orta segmentten biraz daha düşük telefonlarda genellikle ileride örnek veriyorum ki bir yıl sonra kasmalar başlıyor. Bu kasmalar da sizi biraz sinir edebiliyor. Bu yüzden dolayı yılda bir ya da iki kere format atmak zorunda kalıyorsunuz telefonunuza. Çünkü telefonun rahatlaması gerekiyor. İçi full doluyor. Bu yüzden dolayı format atmanız gerekiyor. Bu da sizi biraz uğraştırabiliyor. Orta segmentin altındaki telefonlarda maalesef ki bu şekilde oluyor. Eğer bu şekilde telefon modelleri alırsanız ileriye yönelik kasmalar ve donmalar kesinlikle telefonunuzda oluyor. Xiaomi'nin en sevmediğim özelliklerinden bir tanesi global sürüm var.
Hindistan sürümü var, Çin sürümü var. Çin sürümünde olan özellik global sürümde yok. Global sürümde olan özellik örnek veriyorum ki Hindistan'da yok. Böyle bir tavır alması bence çok saçma. Örnek veriyorum ki telefonunuzun ekranı Always On Display yani sürekli açık ekranı destekliyorsa çok az bir temaya sahipsiniz. Temalar kısmından girip baktığınız zaman Always On Display yani sürekli açık ekran için maalesef yeni bir temalar yok. Ama Çin versiyonuna gittiğimiz zaman burada Çin versiyonu için yeni sürekli açık ekran temaları bulunuyor. Ya bunun gibi bir sürü özellik Çin sürümünde var, globalde yok. Global sürümünde var, Çin sürümünde yok. Yani saçma olmuş. Çin sürümünde varsa global sürüme neden getirmiyorsun? Burada biraz saçmalık yapmış bence Xiaomi. Çünkü kaç kere aynı şeyi yaşadım. Hani bir özellik tanıtacağım size. Örnek veriyorum ki internette buluyorum. Telefona bakıyorum yok. Neden? Çünkü Çin sürümü. Ya bunun yüzünden bir sürü özellik tanıtamadım hatta. Bunun da düzeltilmesi çok iyi olur. Fakat düzeltileceğini de hiç sanmıyorum. Dostlar, Xiaomi telefon almamak için 5 neden bu şekildeydi. Eğer bu videonun Xiaomi telefon almak için 5 nedenini izlemek isterseniz aşağı taraftaki linkten ya da kartlardan gidebilirsiniz. Dostlar, video buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftaki abone ol tuşundan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.